Of, 2 saattir herkese davetiye taşıdım. Bakalım parti alanına gelen oldu mu? Of, hiç kimse yok. Bu müzik nereden geliyor böyle? Ama çok... Hoş geldin Böğürtlen. Hoş bulduk İncicim. Ben masaya geçebilir miyim? Gözlüğüm düştü. Ay, camı kırılmış mı? Neyse orada kalsın. Spagettinin tadı çok güzel. Hala spagettiyi söyleyemiyor musun? <laughs> Ne olacak söyleyemiyorsan? Ben İtalyan değilim. Normalde bu spagetti değil makarna. Bak bunu söyleyebiliyorum en azından. <laughs> Tamam, çok komik. <laughs> Gelsene ya kanka hadi. Aa, hoş buldun. Hoş bulduk havuç. Hoş bulduk inci de. Çok yavaş bu şekercik ya. Olsun. Sen koşuyorsun. Normalde o normal yürüyor. Sen koştuğun için. Peki peki. Ama ben hızlı olmayı severim. Geldim geldim. Aman. Bu gözlük ne kadar güzelmiş Böğürtlen. Bu gözlük senin deme. Evet, nereden bildin? Görmüştüm. Bir deneyebilir miyim? Tabii ki de. Bakalım bana olacak mı? Oh, oh! Çok acıttı. Bu bana çok küçük maalesef. <laughs> Zaten herkese küçük geliyor. Dursun burada. Ben bunu bir yere alayım. Bir dakika. Bir gitse bu. Şurada dursun. Siz rahatsız olmayın. Makarna düştü. Ama çok güzelmiş makarna ya. Hadi biz de bir yere geçelim. Buyurun buyurun. Çok leziz gözüküyor. Ben buraya geçeceğim. Burası gerçekten çok güzelmiş. Çok güzel güneşleniyor burada. Ah, günler ne güzel de geçiyor. Bu çay burada neden böyle duruyor? Sen pembeyi sevmezdin. Senin için öyle yaptım akıllım. Ben zaten akıllıyım ki. Tamam, kendimi övmek gibi olmasın ama herkes bana gerçekten akıllı diyor. Öyle değil misin? Öyleyim. İşte boğazıma kaçıyor.
Her şey çok lezzetli gözüküyor. Merhaba İnci abla. Merhaba ufaklık da biraz sakarsın. Sakar değilim. Sadece bir seferlik içinde. Peki madem. Gel, senin için çok güzel oyuncaklar var burada. Peki. Bu çok güzelmiş. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Ben bunu almak istiyorum. Bunu alabilir miyim? İnci abla. İnci abla. İnci abla. <laughs> Çok güzel taklidi yapıyordum. Aman aman ne komik. Ben bunu alabilir miyim? Hayır. O benim annemden kalma. Rahmetli annemden. Acıklı günlerimi hatırladım bir anda. Tamam tamam, duygusallaşma. Hayır, bunu hiç kimseye vermiyorum. O benim. O benim. Ben bunu hiç kimseye vermem, tamam mı? Bu benim özel şeyim. Özel bir eşya. Ama git kendin al. Ben sana başka eşya vereyim mi? Evet. Yine böyle taklit yapıyorsun. Bu sefer kendim düştüm. Şimdi de sen düştün. Evet, ben düştüm. Şimdi sana başka bir oyuncak getireceğim. Dın dın dın. Bu çok güzel değil mi? Şöyle. Çok tatlı değil mi? Ben bunu çok severim. Bu çok güzelmiş. Gerçekten de teşekkürler. En iyisi ben bunu arabanın içine koyayım. O neydi öyle? Çok hızlı bir şeydi. O senin olmayasın. Tamam, benim. Neyse, hadi bir yere geç. Ben bu kaydıraktan kaymayı denemek istiyorum. Nereye gittin? Nereye gittin öyle ya? Seni göremiyorum. Buradayım İnci abla. Tamam tamam, merak ettim seni. Merhaba İnciciğim. Aa, hoş geldin Kıtır, Kıtır amca. Teşekkürler. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba. Merhaba kızım. Yumurta çok lezzetli gözüküyor. Bakmak istiyorum. Yiyin yiyin. Ben de spagetti yiyordum. Acaba bu gözlüğü alsam bir şey yaparlar mı? İnci o gözlüğü aldı mı? Sakın!
Neye sakın? Şekercik senin gözlüğünü almak istiyor. Hayır, asla. Tamam tamam, biraz kaba olmaya başladınız. Aman tamam almam, sanki çok istedim. Ben burada duracağım. Burası çok kaygan. Masaj gibiymiş gerçekten. Merhaba. En uzun senin gelmen sürdü. Ben çok süslüyüm, ondan olmayasın. Zaten ondan olacak süslü abla. Tamam tamam. Aa, şu parfüm kaç liraya aldınız acaba? Bu çok pahalıydı. Tam şuradaki parfüm. Çok güzel kokar. Çok pahalıydı ama dekorasyon için almak istedik. Biraz sıkmak istiyorum. Tabii ki de, ne demek. Fıs fıs. Ah, çok güzel kokuyor. Ferah. Sanki böyle nane gibi bir kokusu var. Pasta da çok güzelmiş. Öyledir. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada 19 abone için çok teşekkür ederiz.